Pardon Efe Bey, bir imza alabilir miyim? Siz şu meşhur artist değil misiniz? Hani bir saat önce izlemiştik sizi. Bir imza alabilir miyim?
İmza kalmadı ama mühür çakalım birader istiyorsan ha?
Tamam be oğlum. Haklıydın, uzatma işte.
Haklıydım tabii. Ne oldu? Siz ne yaptınız? Gömdünüz mü savaş baltalarınızı ha?
Oho! Barış çubuklarını bile içtik oğlum biz. Aslı ile ilgili her şey tamam. Birbirimize söz verdik. Artık Aslı Mine ile ben de Alp'le iyi geçineceğiz abi.
Ha. Alp'le kardeş kardeşiz diyorsun yani, öyle mi?
E tabii oğlum, biz medeni insanlarız yani, değil mi?
Aslı'yla Mine de gayet iyi o zaman.
Evet, ikisi de söz verdiler. Niye olamaz mı?
Aptal sarışın, pis salak inek. Sensin inek be salak.
Eyvallah birader, tamam peki. Ama inşallah sizin de barış anlayışınız Bush'unki gibi olmaz.
Olmaz olmaz, merak etme. Ee, şimdi sıra sende. Sen ne zaman barışıyorsun bakalım evdekilerle?
O işi unut birader ya. O eve falan dönmem ben bir daha.
İyi o zaman kalk hadi, bize gidiyoruz.
Size de gelemem.
O niyeymiş?
Çünkü ben bir günde birden fazla eve hırsız gibi giremem birader.
<laughs> Ne hırsızı be oğlum? Annemden adam gibi izin alacağız. Merak etme hadi.
Ne? O iş hayatta olmaz ya.
Ha, yürü be. Yürü.
Ya vermez o izin abi.
Allah kahretsin. Hamileyim.
Öyle iyi mi ya?
Ne iyi mi?
Üstüm başım abi.
Oğlum kız istemeye gelmedik. Annemden izin istemeye geldik. Deli etme beni ya.
Ya ne bileyim abi işte Leman teyzeye şirin gözükeyim diye ya. Partide kırılanlardan konu açılırsa çaktık. Bari üstüm başım kurtarsın ya.
Partideki zarar ziyan tarafından ödendi canım, merak etme. Selam anne.
Leman teyze merhaba. Anne?
Merhaba Şükran teyze, hoş geldiniz. Aslı ile aranızda benim bilmediğim bir şey mi oldu?
Anlaşıldı. Bu mektup başa bela olmadan kurtulmak lazım demek.
Tamam, Efe kardeşin gibi biliyorum. Ama bizim de bir düzenimiz var oğlum.
Ya anne niye böyle yapıyorsun anlamıyorum. E, Efe ilk defa mı kalıyor bu evde?
Dün geceyi hiç açmadım farkındaysan. Sabah çişe kalkan da Efe'ydi, ondan şeytan çarpmışa döndün değil mi?
Ne yani sen Efe'yi gördün mü?
Görmedim. Artık iki dakikada nereye sakladıysan. Neyse. Onu zaten sonra konuşacağız. Bak, böyle emrivakilerden hiç hoşlanmam biliyorsun. Ne kadar sürecek bu iş?
Merak etme anne. Birkaç güne kalmaz babasıyla barışır. Hem çocuk sokakta mı kalsın? İki gün sonra sınavı var.
E işte oğlum senin de sınavın var. Ah Deniz, ah.
Şurada birkaç gün sonra sınav var be oğlum. Bir öpsen babanın elini, bir sarılsanız. Bir konuşsanız şu aranızdaki sorunları da kapansa şu konu.
Vallahi özür dilemesi gereken biri varsa o da babam anneciğim yani hiç kusura bakma.
Ne yapacaksın peki Efe? Bak burada bu insanlara da yük oluyorsun. Nasıl mahcup oluyorum bir bilsen.
Vallahi anne şu hayatta ben babam olduğum kadar kimseye yük olmuyorumdur ya merak etme sen. Hem zorla durmuyorum ki burada ya. Ben bakarım başımın çaresine. Deniz tuttu zorla getirdi.
Aferin Deniz'e, en iyisini yapmış işte. Burası senin de evin sayılır Efeciğim.
Yani Leman Hanım, Deniz de bizim oğlumuz tabii de. Bu böyle nasıl olacak bilemedim ki ben.
Sen üzme kendini. Ortalık bir yatışsın. Evde üç erkek birbirlerini yiyeceklerine Efe birkaç gün daha bizde kalsın. Sonra nasılsa barışırlar.
Ya, tabii Şükran teyzeciğim siz merak etmeyin. Biz de çekeriz onun kulaklarını burada.
Tabii ya. Baba oğul bunlar. Can düşmanı değiller ya. Ne olaylar oluyor da kimler barışıyor?
Selam Aslı.
Ödümü patlattın. Ne işin var senin burada?
Tuhaf değil mi? Ben burada senin evinde. Oysa her şey bir gün senin bizim eve gelip sinema için izin istemenle başlamıştı. E bugün de ben geldim.
O günden beri köprünün altından çok sular aktı Mine.
Köprünün altından demek. E güzel lafmış.
Niye? Bilmiyor musun anlamını?
Ya bu ara atasözlerini öğrenmeye çalışıyorum. Ve burada hayatın nasıl yürüdüğünü de. E sizleri tanıyorum. Hatalarımı anlıyorum. Sana bir hediye alıp gelmenin gönlünü almak için yeterli olmadığını da görüyorum.
Mine bak. Bu söylediklerin çok güzel sözler. Tamam mı? Hatta senin adına sevinebilirim bile. Değiştiğin için, bir şeyleri anladığın için. Ama bana söyler misin? Ben sana tekrar nasıl güvenebilirim?
Bunu ben de düşündüm ve bunu gerçek sahibine, yani sana geri vermenin doğru bir adım olacağını düşündüm.
Bütün bunları neden yapıyorsun?
Deniz'i çok seviyorum çünkü. Ya o benim için her şeyi göze aldı Aslı. E ben de onu mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapabilirim. Yani sen de bunu istemez misin? Onun mutlu olmasını.
Tabii ki.
Hoş geldin kızım. Sen Ayşe Hanım'ın torunu değil misin Mine?
Merhaba.
Bir hoş geldine gelemedik. Başımızda bir dolu dert. Anneannen kim bilir nasıl sevinmiştir şimdi. Bir görsen dedenle resimlerini öpüp koklarlardı yıllardır.
Şey, neyse ben gideyim. Siz de yemek yiyeceksiniz zaten.
Kalsaydın kızım. Anneannem bizim yabancımız değil ki. Bak çok güzel zeytinyağlı bakla yaptım. Sever misin?
Sağ olun. Başka sefer artık. Görüşürüz Aslı.
E niye geldi, niye gitti bu kız şimdi? Ne o elindeki?
Bir şey değil. Hadi ben yardım edeyim sana. Yemeğimizi yiyelim.
Ee daha kaç gün kalacakmış orada? Kalkıp gelseydi ya. Konuşmadım sen anne bu çocukla.
Ay konuşmaz olur muyum? Konuştum da. Giderken söz dinledi mi ki dön deyince dinlesin. İnatçı işte. Bilmiyorum artık kime çektiyse.
İki güne kalmaz onlar da koyar kapının önüne. Merak etme. Ben malımı bilmez miyim?
Ulan ben görmeyeli bunlar sofra adabını bayağı abartmışlar ya. Şuraya bak. Süsler, mumlar. Bıçaklara bak. Bir döner bıçağıyla maket bıçağı eksik ya. Of, nasıl yiyeceğiz bu yemeği şimdi ya? Aman boş ver be oğlum Efe. Ne diyordu Saadettin abi? Dayak buldun kaç, yemek buldun ye. Bismillah.
Efe.
Ha?
Oğlum yavaş ya, annem bakıyor. Doğru düzgün ye şu yemeği.
Adam gibi yiyorum abi, ne var ya?
Adam gibi değil, mağara adamı gibi yiyorsun sen. Kibar ol biraz.
Abi ben en son Aslı'yla evcilik oynarken öyle kibar oldum. Yani ben yapamam ben öyle.
Efe'cim, bizim için sofra önemli bir yerdir. Yani biz dikkat ederiz böyle şeylere.
Ya öyle tabii ya Leman teyze. Annem de söylüyor bana hep. Sofra diyor çok mübarek yerdir oğlum, dikkat edeceksin diyor. Ama sizin sofra daha bir mübarek olmuş. Böyle mumlar falan türbe gibi olmuş ya.
Denizciğim, dolaptaki sular azalmış. Etrafta bardak da görmedim. Şişeden içmiyorsun değil mi oğlum?
<clears throat> Yok anne ne şişesi? Ben içtim bardağı.